Merhaba arkadaşlar, Mertçe Eğlence kanalımıza hoş geldiniz. T N T patlatmaya devam ediyoruz.
Bugün
Ne T N T'si oğlum bu?
evet. E, yıldırım çaktırıyor.
Evet arkadaşlar, yıldırım T N T'si. Hemen şöyle bir tane patlatıyoruz. Hatta birkaç tane patlatalım isterseniz. Evet.
Uy, çok yüksek ses oldu.
Böyle. <laughs> Yıldırım çakıyor arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir yıldırım çakması.
Kulaklarınızı kapayın. Ya daha patlatma lütfen.
Ya bir dakika dur, patlatacağım, çok güzel. Evet, şimdi diğeri de patladı. En son şunu da patlatıyorum. Evet arkadaşlar, yıldırım T N T'sini nasıl buldunuz?
Olamaz.
Ben çok sevdim. Evet arkadaşlar, diğer T N T videolarını izlemeniz için lütfen kanalımızı takip ediniz.